Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati geçtiğimiz haftalarda ÖTV indirimi yerine matrah düzenlemesi yapılacağını açıklamıştı. Otomobilde beklenen özel tüketim vergisi matrah düzenlemesiyle ilgili karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla 24 Kasım 2022'de yayınlanan Resmi Gazete'de yayımlandı. Resmi Gazete ile yeni ÖTV matrah düzenlemesi yürürlüğe girdi. Düzenleme ile ÖTV matrah limitleri artırıldı. Kararla, motor silindir hacmi 1600 metreküp altındaki araçlarda matrah alt limiti 120 bin liradan 184 bin liraya yükseltildi. Matrah üst limiti ise 200 bin liradan 280 bin liraya çıkarıldı. Kararla elektrikli araçların ÖTV matrah limitleri de değişti. Buna göre, motor gücü 50 kW'ı geçip, motor silindir hacmi 1800 cm3'ü geçmeyen araçlarda matrah alt limiti 130 bin liradan 280 bin liraya yükseltildi. Matrah üst limiti ise 170 bin liradan 350 bine çıkarıldı. 347 bin Türk lirasına kadar olan otomobillerin fiyatı %10'a yakın düşerek 315 bin Türk lirası altına gerileyecek. 467 bin Türk lirasına kadar olan otomobiller %17'ye yakın bir fiyat düşüşü ile 390 bin Türk lirası altına, 531 bin Türk lirasına kadar olan otomobiller %11 civarı bir düşüşle 472 bin Türk lirası altına, 594 bin Türk lirasına kadar olan otomobiller de %6'ya yakın bir fiyat düşüşü ile 561 bin Türk lirası altına satılacak. Hibrit otomobillere baktığımızda ise 484 bin Türk lirasına kadar olanlar %20'ye yakın bir düşüşle 390 bin Türk lirasına, 743 bin Türk lirası kadar olanlar da %17'ye yakın bir düşüşle 620 bin Türk lirası altı fiyata satılacak.